Cezaevindeki hücrelerde demirbaş olarak Diyanet'in bastığı tek tip bir Kur'an meali var. Bu mealin dipnotlarının birisinde şöyle bir şey yazıyor. Maliki mezhebinin kurucusu İmam Malik'e Kur'an'da tabir olunan arşa istiva etmenin ne anlama geldiğini sormuşlar. O da cevaben demiş ki, istiva malum, keyfiyeti meçhul, buna inanmak zorunlu, soru sormak bidattır. Bu rivayet aklıma geldiğinde, her aklıma geldiğinde bizim davaya uyarlayıp diyorum ki, konu değil de arşa istiva olsaydı bizim çatı dava. Soru değil de İmam Malik'e, sorulsaydı Başkan Oğuz Dik'e. Olmasaydı işin içinde ihsas reyi, sorabilseydik nedir bu on beş Temmuz şeyi? Tabii ki de çıkmazdı bir kanaat onun dilinden ama ben şöyle anlıyorum lisanı halinden. on beş Temmuz şeyi malum, keyfiyeti meçhul, FETÖ'cü darbe olduğuna inanmak zorunlu, aksini iddia etmek veya ima etmek bidat, savunma ve hakikat aramakta teferruattır. İmam Malik'e sorulan bu sorudan asırlar sonra da araştırmacı gazeteci Uğur Mumcu'ya da şöyle bir soru sormuşlar. Bu kadar karışık, anlaşılması zor konu ve davalardaki araştırmalarınızı nasıl yapıyorsunuz? Yani hakikate nasıl, nasıl ulaşıyorsunuz demek istemişler. O da bir dava dosyası çok ciddi incelenirse bütün her şey orada vardır. Ben de bunu yapıyorum demiş. Yani dosyadaki her bir belgeyi tek tek ve tekrar tekrar okuyorum manasında bir cevap vermiş. Bu anekdotu da ilk okuduğumda önce şöyle düşünmüştüm. on beş Temmuz şeyi ile ilgili açılmış sayısız dava ve bu davalarda hakim ve savcıların dahi birçoğuna bakmadığı, bakma gereğini dahi duymadıklarını düşündüğü milyonlarca sayfalık bilgi, belge, doküman, kayıt, ifade ve duruşma görüntüleri var. Bugün benzetmeyle söylüyorum, İmam Malik içtihadı geçerli gibi duruyor. Hukuki bir anestezi altında gibiyiz. Korkudan kimsenin vicdanındaki acaba seslerini dahi dışa vuracak hali ve cesareti yok. Bu konuda herkes dilsiz ve suskun. Hatta bu davalarda somut isnatlarla projeci kapsamında isimleri geçen onlarca isim, haklarında dava açılmamış veya açılamamış şüpheli statüsünde ama kahraman gibi görünmeye ve yaşamaya çalışarak dışarıdalar. Makam ve mevki sahibi oldular. Yani durum tam bir at izi ve it izinin, hatta iş sahiplerinin dahi birbirine karışması halini almış. Bunları bir süre hapishanenin kalın duvarları içinde ama beklenen veya istenen gibi kafamı duvarlara vurmadan zihnimde düşündüm ve itiraf edeyim ki maruz kaldığım kötü muamelenin de olumsuz psikolojik etkisiyle ilkin biraz karamsarlığa kapıldım.
Zira bir ülkede bir gece yarısı ülkenin Cumhurbaşkanını dahi yargılayabilecek en yüksek yargı merciği, yani Anayasa Mahkemesi üyeleri gözaltına alınıp ahırlarda işkencelere tabi tutuluyorsa, binlerce hakim ve savcı sosyal çevre kriteri ile elde edilen kanaatlerle mesleklerinden ihraç edilip tutuklanıyor ve kötü muamelelere maruz kalıyorsa, artık o gün itibariyle o ülkede yargının bağımsızlığını falan bırakın, hukuktan söz etmek bile hukuka saygısızlıktır. Şahsi kanaatimce on beş Temmuz gecesi itibariyle hukuk Türkiye'de zorunlu idari izne ayrılmıştır.